Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Ee, normalde bir iki gün daha vardı yeni video çekmeme ama acil bir haber geldi FIFA'dan. Ee, Team of Season geliyor. Team of Season geldiği için de ben de hemen video çekip ne ne değildir, neler biliyoruz, elimizde neler var ve neler olacak üzerine hemen video yetiştirdim. Ee, siz bu videoyu cumartesi günü dörtte izleyeceksiniz. Ee, şöyle arkadaşlar, FIFA bir haber duyurdu. Team of Season so far, yani şu ana kadarki en iyi Team of Season ya da şöyle şu zamana kadar ki oynanan futbolun Team of Season'ı e, diye çevirmek doğru olabilir bunu. E, açıklamasında da kısaca şöyle yazıyor. Team of, e, ligler e, durdurulduğu için ve büyük ihtimalle devam etmeyeceği için e, bir, normal bir Team of Season e, tamamen iptal edildi. Ve yani şu ana kadarın Team of Season'ı yapılacak. E, büyük ihtimalle elimizdeki hani datalar da yani oyun, oyuncu seçiminde de şu ana kadarki e, gösterilen performanslar üzerinden değerlendirecek. Sanki sezon şu an bitecekmiş gibi düşünecekler. E, ve şöyle Community Team of Season So Far'la başlıyoruz. E, nedir bu? Şimdi Community Team of Season insanların oy vererek seçtiği Team of Season'dı. E, bu senenin Community Team of Season'ı da Futwiz ve Futhead siteleri üzerine, iki tane Futbin tarzı böyle bir FIFA üzerine, FIFA Ultimate Team üzerine olan site e, üzerinden yapılacaklar. E, oylamalar yapılacak. yirmi üç oyuncu seçecek. Katılmak isteyen herkes katılabiliyor. E, çeşitli kurallar var tabii ki. Kuralları da hızlıca söylemek gerekirse e, her takımdan en fazla beş oyuncu, en az iki kaleci, en az altı savunma, en az altı orta saha ve en az üç tane hücum oyuncusu seçeceğiz. Bize oluşturulan e, shortlist'ten, yani oyuncu havuzundan seçeceğiz ve oylayacağız. E, ve bu seçilecek oyuncular içinden ki en fazla oy, oy alan yirmi üç oyuncu da kadroya girecek. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. E, gördüğünüz gibi yirmi dördünde başlıyor. Yani haftaya cuma başlayacak. Türkiye saatiyle sekizde, yirmi dört Nisan'da. E, yalnız şurada ince bir detay var. Heh. Bu kriterlere göre oy alan en yüksek yirmi üç oyuncu diyor FIFA. Ee, ama şuraya bir yıldız koymuş. Aşağıdan yıldızı okuduğunuzda da e, E A Sports e, son yirmi üç oyuncudaki e, son kararda birkaç değişiklik yapabilir. Bazı değişiklikler yapabilir diyor. Yine yani kontrol aslında onlarda. E, bitirdik. Şimdi bunun dışında söylenecek çok bir şey yok. Ee, başka videolar da gelecek. Team of Season ne olduğu, ne ilgili, yani neler olduğuyla ilgili ama şu an elimizde çok fazla bilgi yok. Ee, elimizdekilerle yapabileceğim en maksimum videoyu yapıyorum ve hemen hani bir gün içinde çıkarıp size izleteceğim. Ee, başka ne olacak bu videoda? Birazdan oylamaya geçeceğiz. Sizinle birlikte kendi oylamamı yapacağım ve yollayacağım. Ee, bunun dışında dediğim gibi bilmeniz gereken şeyler, Team of Season'ı biraz erkene çektiler. Biraz bayağı erkene çektiler. Ee, genel olarak e, durum şöyle olacak. Ligler bitmiş gibi varsayılacak. Şu ana kadarki performanslar göze e, gözetilecek. Ve bununla birlikte e, Community Team of Season, yani insanların, halkın seçtiği Team of Season'da e, oylaması başlamış durumda. O da yirmi dördünde aktif olacak. Yani yirmi dördünde, yirmi dört Nisan'da Team of Season başlıyor arkadaşlar. Türkiye saatiyle saat sekizde. Şimdi bunun etkisi nasıl olur markete? Bunun etkisi büyük olabilir markete arkadaşlar. Özellikle pahalı oyuncular, onların yerine gelecek daha ucuz ve uygun alternatifler yüzünden fiyatları ciddi düşüşe geçebilir. Yapmanız gereken şey bence e, herkesin panik e, satış, yani paniksel yapmadığı bir süre, yani paniğe geçip hemen bütün oyuncuların satmadığını fark ettiğiniz bir anda, marketin fena olmadığını düşündüğünüz bir anda kadronuzdan e, gidebileceğini, yani değiştirebileceğinizi düşündüğünüz oyuncuları satmak. Şimdi gelelim e, oylamaya. Dediğim gibi buradan Futed'e tıklıyorsunuz. E, linki koyarım aşağıya, bu makalenin linkini. Oradan tıklayabilirsiniz. E, makaleyi de okuyabilirsiniz. E, buraya geliyorsunuz. Burada bakın Team of Season e, so far, ya şu ana kadarın Team of Season'ı e, diye tabir edebileceğimiz e, oylama ekranını görüyorsunuz. Şimdi ilk önce bir biraz kurcalayalım. Bakın arşive geldiğinizde geçen senenin Team of Season'ı var. Güzel. Böyle duygusal anlar yaşamak istiyorsanız hatta daha eski yıllara FIFA on ikiye kadar gidebiliyorsunuz. Bakın FIFA on ikide Messi'ler, Ronaldo'lar falan. Bunları görebiliyorsunuz. Bu işin duygusal güzel kısmı. Şimdi arşivden ziyade shortlist'te bütün oyuncular var. Burası ana menü. Burada oy vermeye geçme ekranı. Şimdi başlayalım oy vermeye istiyorsanız. Ee, şöyle yapıyorsunuz. Burada pozisyonlara göre seçebilirsiniz. Liglere göre seçebilirsiniz. Şu all kısmında bütün oyuncular var. Burada da seçtikçe burası doluyor. Ee, dediğim gibi bu tarafta da tamamlamanız gereken yükümlülükler var. yirmi üç oyuncu seçiyorsunuz. Tam yirmi üç oyuncu. Ee, en fazla beş tane aynı ligden, iki kaleci, altı savunma, altı orta saha ve en az üç tane de forvet dedikten sonra başlayalım. Şimdi geldim. Kaleciye geçtim. Çok fazla zaten oyuncu yok. Ee, şey demeyin arkadaşlar ya Alisson nerede, Ter Stegen nerede, ne oluyor demeyin. Bu community, bu halkın seçtiği, diğerleri ayrı liglere ayrı. Mesela Ter Stegen, şey, Ter Stegen'le mesela şey olacak. Ya da Alisson'la Ederson mesela şeyde Premier Lig Team of Season içinde olacak. Onlar da sırayla gelecek. Şimdi onların hepsinin videosu yapılacak. Bu Community Team of Season. İlk Team of Season'ımızın oylaması. Ee, şimdi başlayalım. Courtois'yı kesin alırım. Şimdi Almanya Ligi'nden çok oyuncu var. Şöyle biraz baktım videoyu çekmeden önce. O yüzden Gulacsi'yi harcamak istemiyorum burada. Ben burada Rulli'yi alacağım. Fransa Ligi'nden Rulli. İlginç de olabilir ya. Ülkelere bakıyorum böyle çok böyle bağlamamı hani böyle Brezilyalı falan belki ya da Fransız kaleci olsa onu alabilirdim ama yok. O yüzden Rulli Courtois'ya gittim kalede. Şimdi savunmaya geçmeden önce gördüğünüz gibi Selected'a geldiğinizde seçtiğiniz oyuncular burada birikmeye başlıyor. Şimdi Godin'i kesin alırım bir. Joe Gomez güzel olur. Onu da alırım iki. E, bu arada şöyle olacak. Bu seçtiğim oyuncuları neye göre seçiyorum? Bir, sevdiğim oyuncular. İki, FIFA'da oynamak isteyeceğim oyuncular. Yani gidip böyle saçma sapan adamlar almayacağım. E, ya da çok böyle hani iyi olmayacak ama hani benim de oynatmak istemediğim, yani iyi olsa bile çok oynatmak istemediğim oyuncuları da almamaya çalışacağım. E, kadromda görmek isteyeceğim oyuncuları alacağım açıkçası. Mesela Frank Fabra'yı çok severim normalde ama ne yazık ki bu sene almayacağım. Çünkü orada Carlos'um var. Şimdi Mukiele'yi görmek istiyorum. Şimdi Gomez, Godin, Mukiele güzel.
Başka başka başka. Şu ilginç adamlar da almak istiyorum böyle kımıl kımıl. Ozan Kabak zaten tartışmasız. Gururumuz Ozan'ı da aldık. Clichy'yi alıp oynayabilirim ya. Biliyorum diğer adamı sol bekliği almadım Favre'ye ama ya Clichy de alınır be ya. Clichy'yi görebilirsek ilginç olur ya belki. Team of Season Clichy'yi çok fazla göremezsiniz çünkü artık adamın da futbol kariyeri bitmek üzere. E, o yüzden Clichy'yi de aldım. Şimdi gelelim orta sahaya. Thiago'yu çok severim tarz olarak. Thiago'yu net alacağım. Felipe Anderson da severim. E, Max Kruse'yi de alalım. Bizim ligden oyuncu olsun ya. O Nordin Amrabat'ı kaçıramam. Moses Simon çok iyidir. Severim. Eduardo Camavinga var. İnanamıyorum. Eduardo Camavinga'yı kesin var ya bak size garanti ediyorum. Bunu yazın. Eduardo Camavinga oylamada seçilmezse ben de bir şey bilmiyorum. on yedi yaşında olması lazım ya da on sekizdir en fazla şu an. İnanılmaz bir yetenek. Yani çok gümbür gümbür geliyor. Önümüzdeki on yıla damgasını vuracak. on yirmi yıla damgası vurma potansiyeli olan bir oyuncu. Ee, izlemeyenler bilmeyenler de Camavinga e, bir şey ya Kupa Ligi ya şeyde ya Kupa ya Lig maçında oynatıyorlar onu. Ee, önemli bir maçta. Çok et, galiba P S G'ye karşı inanılmaz bir futbol oynuyor. Ee, Eduardo Camavinga'ya bakabilirsiniz dedikten sonra kaç orta saha olmuş? altı orta saha olmuş. Şimdilik devam edelim. Orta sahaları bir geçelim. Forvetler. Şimdi bir. Falcao kesin. Gomez'i de alırım. O sen olsan bari. Şu babaları da aldık. altı savunma almamışız. Bir onu hemen tamamlayalım her şeyden önce. Şu an beş savunmadayız. Pepe'yi mi alsak? Pique'yi alabiliriz ya. Pique'nin çünkü şey kartı çok iyiydi. Ee, Halloween kartı çok iyiydi. Bu kartı da çok iyi olur büyük ihtimalle. Pique'yi aldık. Forvet'e geldim. Şimdi Forvet'te seçtim aslında seçeceğimi. Şu an bakalım kaç oyuncu olmuşuz. bir, iki, üç, dört, beş. Ne oluyor ya? Tamam, daha dört oyuncu daha seçeceğiz. Biraz forvet adam alalım. Aa, Burak Yılmaz'ı kaçırmışız. Bakayım başka var mı ya Türkiye Ligi'nden kaçan? Dominic Calvert-Lewin'i de severim ama o Thuram da iyiydi. Aa, Thuram mı Dembele mi? Dur, ikisini de alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz, güzel. Aa, bir de Nani alalım bitsin, tamam. Şöyle bir tekrar bakacağız şimdi arkadaşlar seçimimize. Bunu pozisyona göre sıralayamıyoruz galiba. Kalecilerle başlayalım. Kaleci bir Courtois. Niye aldım arkadaşlar Courtois'ı? Çünkü iyi bir kaleci. Team of Season'ı fark yaratır net bir şekilde. Ee, diğer kalecimiz Rulli. Onu biraz mecburiyetten aldım. Ana ligleri harcamak istemedim. Ee, hem Arjantin olması fena değil hem de e, Fransa Ligi sonuçta diye Rulli'yi seçtim. Şimdi savunmamıza gelelim. Bir, e, Joe Gomez zaten kendi kartı çok pahalı. E, U C D Live S B C'si. E, bu kartı da çok iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden aldım. Bunun dışında Mukiele'yi görmek istiyorum. Hem Fransız hem Almanya Ligi hem de iyi bir karttı. Ozan Kabak zaten gururumuz. E, Godin de çok iyi kart. Godin'le Pique de böyle yavaş gibi gözüküyor ama Team of Season kartları iyi olur diye düşünüyorum.
Onların e, o hızı arttırırlar diye düşünüyorum. Ve Clichy'yi de neden olmasın? Ligimizden alabildiğim kadar insanı almaya çalışıyorum. Çünkü bizim lige galiba özel bir lig çıkarmıyorlar. Ya da çıkarıyor. Avrupa bizim lige de çıkarıyorlar ama hani community'de de hani çok yer verilen bir şey lig, Türkiye Ligi. O gördüğümü aldım açıkçası. E, oynamak da istiyorum açıkçası oyuncuların. Team of Season kartlarıyla her zaman karşılaşamıyorsunuz. Orta sahada Felipe Anderson çok severim. Moses Simon'u çok severim. Camavinga'yı zaten detaylıca anlattım. Thiago çok sevdiğim bir oyuncu yine. E, Kruse dediğim gibi ligden bizim çocuktur. Amrabat'ı zaten kaçıramam. E, ve forvetlere geldiğimiz zaman da e, Gomis zaten. Hani Burak Yılmaz, Falcao, bunları çok açıklamaya gerek yok. Ee, onun dışında bakalım, Milik çok sevdiğim bir oyuncudur. Arkadiusz Milik sakatlanmasa çok büyük topçudur. Hala da ben önemli futbolcu olduğunu düşünüyorum. Thuram'ın informuyla oynamıştım. Çok iyiydi sene başında. O yüzden görmek istiyorum. Onu özellikle seçtim. Dembele'nin Future Stars kartıyla oynamıştım ve Icardi de Icardi olduğu için seçtim açıkçası. Ee, ve Zaha. Zaha'nın da e, çok fazla kartıyla oynadım. Hem kendi özel kartıyla hem o story kartıyla oynamıştım. O da çok güzeldi. Evet arkadaşlar, seçim bu kadar. Dediğim gibi ilk Team of Season geliyor yirmi dördünde. Oylamayı yapmayı unutmayın. Sevdiğiniz oyuncuları seçin. E, belki sizin oyunu sayesinde o oyuncu bir adım öne çıkacak. E, videonun ufak ufak sonuna geliyoruz arkadaşlar. E, Team of Season'la ilgili her yeni aldığım bilgiler önemli videoda e, böyle dolu dolu olması için her şeyi böyle içi boş olmayan Team of Season videoları yayınlayacağım. E, umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. E, videoyu kapatmadan önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve son olarak da iyi günler.